Esenlikler, hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Ben idare ediyorum diyelim. Birkaç tatsızlık var hayatımda ama bir şekilde halledeceğiz. Bölümü Marmara Denizi'nin kıyılarında açıyoruz. Ancak bölüme geçmeden önce hatırlatmakta fayda var. Eğer içeriklerim hoşuna gidiyorsa, videolarım ve bu serinin daha devamlı, daha sürekli olmasını istiyorsan etkileşim vererek destek olabilirsin bana. Şimdi ne yapmıştık, ne etmiştik? Kendimize en azından çapulculardan korunacak duruma getirmiştik kardeşler. Köy köy gezip insanlarla bir tanışmak, bir kendimizi tanıtmak istiyorduk. Bakalım, örneğin Pesinus köyünde nasıl bir görev varmış? Kaçaklar haraç kesiyordu. Bize bu görevi vermemişlerdi. Şayet verseler bile elimdeki orduyla bir şey yapamam o arkadaşlar. O yüzden birazcık daha gezineyim ben. Onun harici gittiğim şehirlerde yoldaş var mı diye bakacağım. Bana beni idare edecek düzeyde bir vekil lazım. Şu an elimde bir vekil yok. Bir tık sıkıntı bir durum, açık konuşmak gerekirse. O yüzden bir Konya'ya geçelim. O ara köylerin yanından geçiyorum zaten. Bu arada gördüğünüz üzere adalara gidebileceğimiz kıyılar var ve buradan oraya gemiyle gidebiliyoruz. Şu anda hatta Kıbrıs kuşatılıyormuş. Bizim kavgamız değil tabi. En azından şimdilik. Biz bir kendimizi kanıtlayalım, kendimizi gösterelim. Çeteye adam bulabiliriz aslında. Bozkır haydutlarını bu arkadaşa verebilirim. Kaç kişi istiyorsun canım? Keçi Emirhan. Merhaba canım. Bir sıkıntın varmış. Tamam, ne istiyorsun? Ya arada sırada alıyoruz aynen. Tamam, sana adam bulacağım. yedi kişi istiyor benden. Zamanla bu arkadaşa bozkır haydutlarını veririm. Şimdilik bu iki arkadaşı vereyim. En azından geleceğimizin teminatı olsun. Sonrasında yoluma bakayım ben. Aslında birkaç bozkır haydutuyla savaşabilirim ve unutmadan şu yoldaşa bakabilirim. Şu an burada kimse yok. Şimdi çok fazla yoldaş var. Ben biraz bakındım. Önce Türklere baktım tabii. O kadar fazla yoldaş var ki hani ama kendi medeniyetimizden çok az yoldaş var. Özellikle Türk almak istiyorum. Hatta bir tanesi Yerevan'daydı. Esasında oraya doğru geçebilirim. Yol üstünde de şehirlere bakarım. Ve köylerde görev varsa görev alırım. O arada da haydutlar bana katılır. Zaten buraya döneceğim tekrar. Sık sık döneceğim hatta.
Bakalım. Yolumuzun üstündeki şehirlere de bakayım. Şu an bana turnuva lazım. Şu an bana turnuva şart abi. Erzincan'da varmış. Bitti mi ben geldiğimde? Yok.
Stop there.
Aa, Danışmentler neden savaştayız ki biz seninle?
Who are you? It is better we know each other's names, even if we fight.
İznin olmadan toprağından geçiyorum. Gerçekten böyle şeyler mi varmış? Ustam ödeme yapsam... Ya ben hiçbir şey yapmadım ki. Arkada adam bırakmak yakışmayacak bize. Savaşıp dayağımızı yiyelim. Bu modda böyle şeyler olduğunu bilmiyordum. Kardeşler dümdüz hücum. Ölen ölür, kalan kalır. Tam hücum edin. Elimizden geleni yapalım. Sadece toprağından geçtiğim için haraç istedi. Abi verim yani canın sağ olsun dememe rağmen. Yok dedi, olmaz. Şimdi de Türk okçuları tarafından ezileceğiz. Moddaki ilk dayak yiyişim olacak. Yani arkada adam bırakmak dediğim gibi şu an oynadığım karaktere yakışmaz. Son damlamıza kadar, son adamımıza kadar savaşıp dayağımızı yiyelim biz. Sağlık olsun diyeyim. Gerçekten sağlık olsun. O sırada biraz da olsa becerimi geliştirebilirim belki. Ki hekimliğim artıyor en azından. Hayır, bir de paralı askerler yani. Birkaçını götüreceğim tabii yanımda. Değil mi çocuklar? Öyle kuru kuruya teslim olmak da yakışmaz bize. Şu an Türkmenlerimi katlediyorlar. Bana saldıranlara da tabii ki Türkmen diye saldırmamazlık etmeyeceğim. Şu arkadaşı yakalar mıyım? Direniyorlar da bizimkiler. Hani öyle dümdüz ölmediler de helal olsun. Hatta bir Türk soylusu giderken yanında birisini götürmeyi başarmış. Tebrikler sana. Hepsi bana gelene kadar birkaç tane daha indireyim. Maalesef bu dönemde şu anda da olduğu gibi Türkiye en çok Türk zarar veriyor. Sağlık olsun diyelim, bu yüzden küsmeye gerek yok. Ben elimden geleni yapayım. Seviye atladım mesela. Tutup kellemi almazlar herhalde, değil mi? Umarım. Düşeceğim gibi. Bu arada bir geri çekileyim. Belki de yeterli adam öldürmüşümdür. Hani savaşıp savaşıp geri çekilmiş olabilir miyim acaba diye bir bakacağım. Hayır. Maalesef. Canım da bittiği için teslim olmak durumunda kalacağım. Dediğim gibi elimizden geleni yaptık. Danışmentlilerin böyle bir raconu olduğunu bilmiyordum. Böyle bir usulü olduğunu bilmiyordum maalesef. Bu savaştan birkaç şey öğrendim ama. Birkaç şey öğrendim.
Göçebe geleneklerini alabilirim. Zaten göçebe adamız. Demirciliğimi geliştireyim. Şimdi bu seride karakter rehberinde bahsettim ama dayanıklılığımı beş yapıp demircilikten gelen kontrol ve dayanıklılığı alacağım. Aynı keza atletizmden gelen dayanıklılığı alacağım. Dayanıklılığım otomatik olarak yedi olmuş olacak. Sonrasında ekstradan bir kontrol ve güç daha alacağım. Yani dört tane stat kazanacağım. Para vermiyorum. Bence ben kaçabilirim bir şekilde. Bu arada da biraz dinleniyorum zaten. Kılıç Arslan'a da hiçbir şey yapmıyorsun ama değil mi? Yemiyor tabi. Gördün garibanı ezdin. Yazıklar olsun sana. Yazıklar olsun. Ben şu Erzincan'a bir gideyim de. Birliğim maalesef elimden alındı. Bu coğrafyalar böyle coğrafyalar kardeşler. Yapacak bir şey yok. Ha bir ara o danışmentlerle görüşeceğim tabii ki bu ara değil. Evet, sağlığım dolana kadar zaman atlaması yapayım dedim ki Erzincan'a Haçlı orduları bir kuşatma başlattı. Şimdilik oradan kaçmaktan başka bir fayda yok. Kusura bakmayın, dediğim gibi sağlıklı olmasını beklerken zaman hızlandırma modunu bu modda kullanamadığım için bekleyecektim derken Kızıl Erzincan'ı kurtarmaya gidiyor. Umarım başarılı olur. Umarım. Erken aşamada Anadolu Selçuklu'nun güçsüz hale düşmesi benim hiç ama hiç işime gelmez. Ben şimdilik Konya'daki görevimi unutabilirim. Çünkü dayağımızı yedik. Ama bir şekilde halledeceğiz hocam. Bir şekilde halledeceğiz. Ödülün neymiş? Tamam. Haydi bakalım. Kusura bakmayın. Mikrofonu açmayı unutmuşum. Oraya sesi ekledim tabi. Tekrar kusura bakmayın. Şimdi bir şekilde toparlanmam lazım. Dayağımı yedim oturdum çünkü. Sağlık olsun diyelim. Önümüze bakalım. Pardon canım benim. Kendimizi bir şekilde kanıtlayacağız tabi. Senin cidelerin düşmedi değil mi? Yok. Şu arkadaş bir gelsin bana. Burada Türk arenaları güzelmiş be. Kardeş böyle koşacak mı sonsuza kadar? Tut oğlum, kes önünü. Seni şu attan bir düşüreyim. Yok. Atı da düşmüyor. Tamam. Hiç kalkma canım benim. Yani bu dönemler böyle dönemler. Hani kimse kimsenin Türk olduğu için gözünün yaşına bakmıyor maalesef. Biz de bakmamak zorundayız. Ne olur tutturmayın onu. Elemeyin beni. Şu arkadaşı gözüme kestirdim.
İkiniz de bana lütfen saldırmayın. Tamam. Yani ustam sen gazi adamsın artık. Dinlen. Haydi bakalım. Geleneklerden hala sapılmamış, hala gönderli silah kullanıyoruz. Bu güzel abi. Hop. Tabii bu mindirek daha yeni göçtüğü için Anadolu'ya bu tarz fırlatmaları gönderli silahtır. Daha taze buradaki arkadaşlara göre bilgileri. Güzel, güzel. Bunu kullanabilirim. En azından kim olduğumuz, ne olduğumuz belli olsun. Yay kullanırken engel olursa satacağım tabii. Şimdilik beni tekrar idare edecek kadar param var. Birkaç çapulcuyu bir döveyim. Şu arkadaşa söz vermiştim çünkü sana haydut vereceğim diye. En azından verdiğimiz ilk sözü tutalım abi. Şu an zaten çapulcular benim için herhangi bir tehdit vesaire arz etmiyor. Tokatlayıp geçeceğim. Daha doğrusu oklayıp geçeceğim. Mikrofonum açık mı? Tamam. Ya dediğim gibi bugün biraz tadım kaçık, o yüzden hani video esnasında dilim sürçebilir. Hani yanlış bir kelime kullanabilirim, şimdiden kusura bakmayın. Sınavımdan iki puanla kaldığımı öğrendim çünkü bugün. Bir tık tadım kaçık. Zaten kafa dağıtıyorum şu anda da video çekerek. Yine dediğim gibi kusura bakmayın aksaklıklar için. Hala daha taş atıyorlar bana ya. Oradan abi kırk metreden taş nasıl tutturabilirsin? Senin çapulcu olduğuna emin miyiz? Yoksa bu hale düşürüldün mü? Şu ölen arkadaşı sordum da artık öldü maalesef. Lütfen yaralan ya, ayağına falan sıkayım. Ha, atla çarpıp öldürebilirim. Tamam. Öldürebilirim dediğim yaralayabilirim. İkiliyi alayım, biraz daha gezineyim. Şunları satarım. Demirciliğe erken soyunabilirim. Çünkü zaten şu an dayak manyağı oluyorum. Hani birkaç çapulcu daha bulayım. Orduma katayım. Şu arkadaşı vereyim. Şu görevi tamamlamaktan başka bir derdim yok şu an. Ya Native'e göre aşırı zor bir mod. Hani yemin ederim sudaki balık gibi hissediyorum kendimi. Çünkü Native'in her şeyini biliyorum. Normal Calradia olsa neler neler ama artık böyle modlara takılacağız gibi duruyor. Bundan sonra belki bir Game of Thrones modu, belki The Old Realms modu çekerim. Tabii ki sizin taleplerinize göre olacak bu durum. Şu kardeşleri de bir sıkıştırayım. Umarım yaralanırlar. Bana bir beş kişi mi lazımdı? Aynen beş kişi falan lazım bana.
Canlar. Sakin olun. Okçuluğumun becerisi hala gelişme aşamasında. O yüzden sabrınız için teşekkür ederim. De adamı boynundan vurursam da ölür ya. Şans. Ölen ölecek, kalan kalacak. Zaten şu an bu savaşları yapmam zorunlu. Hani az da olsa karakterimi geliştirmem lazım ki okçuluk yavaş yavaş oturuyor. Tabii ki hala kusursuz değil çünkü elimde bir soylu yayı yok mesela. Veya oyunda illa Türklere has daha iyi bir yay vardır. Şu an sade kısa yay kullanıyorum. Çok normal bu durum. Hepiniz de ölmeyin ama bir tane ayağına atsam. İki ok yemiş. Tamam. Bir kere daha çarpacağım sana. Bunu denerken de ölmeyeyim de. Tamam. Sadece onu baygın olarak alabildim. Gelen arkadaşları hemen vereyim. Aradan çıkartayım. Umarım bozkır haydutlarını yakalamam da buradaki üstlerini dağıtmıştım zaten. Bir süre geleceklerini sanmıyorum pek. Yayık olarak şu an Adana'da felaket bir ayaz var. Tüm memlekete kar yağmış. Yoruyor abi. Keçi Emirhan bak sözümü unutmadım. Şu üç kardeşi de al. İvedilikle iki kişi daha getireceğim. Tamam mı? Lütfen. Görevi unutmadığımı hatırla. Kaç günüm kalmış görev için? Ha, daha üç haftam varmış. Tamam. O zaman e, şu Türk olan kahramanlara bir tekrar bakayım. Bozdoğan Osman Oslo'daymış. Siz nerelere gittiniz be canım? O kadar gittiniz mi gerçekten? Biriniz de Oslo'ya mı gitti? Oslo'ya. Tamam, şu anlık Türk olan kahramanlar ikinci plana düşsün. Sürgün Blanka ile bir tanışalım. Esenlikler hanımefendi. Yani anlat, sıkıntı yok. Babam Pizza'da bir tüccardı. Hı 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 hı. İsyan başlarında tefeci de patlayınca siz de patladınız. Olur böyle şeyler. İspanyol bir kadınsın ve becerilerin benim işime yaranmıyor. Yani kusura bakma, gitmeliyim. Danişmentleri atlatarak şehirleri gezmeye, çalışmaya devam edeyim ben. Gazi Gümüştekin, bak yapma. Şurada tutunmaya çalışan bir Türk'üm. Yani resmen zulmediyorsun bana. Şu turnuvalara biraz katılalım. Paramızı oturtalım. Gazi Gümüştekin'in canı sağ olmasın, biraz canımı sıktı çünkü ama sıkıntı yok ya. Dediğim gibi dayak yememiz gerekiyordu zaten. Evet, tam olarak böyle dayak yemem gerekiyordu.
Olur olur olur. Arada olur böyle. Bir tık tadım kaçtı ama dediğim gibi arada olur böyle kardeşler. Yapacak bir şey yok. Birkaç tane atlı okçu alarak tekrar görev almaya başlayayım ben. Farklı bir mod. Gerçekten Anadolu bu dönem çok vahşi ve bu vahşilikten tabii ki bir oyuncu olarak ben de pay alacağım abi. Bir tane atlı okçu iyidir. Yerine birkaç tane de normal asker alayım. Sonrasında görev kovalayayım.
I don't think I know you.
Kaan'ım, Esenlikler, adınızı öğrenebilir miyim?
Peace to you, stranger.
Kuzeyit'i Anadolu Selçuklu görün lütfen. Bir sorun varmış ama önce adam ol diyorsunuz. Tabii canım, yani siz diyorsanız tabii ki önce adam olacağım. Birkaç çapulcu daha bulup şu görevi bitireyim. Sonrasında adam olmaya çalışmaya devam edeceğim. Hakan'ım benim. Şu an bizi karşısına çıkarması bile aslında bir lütuf. Yani bu kim deyip kellemizi de vurdurabilirdi. Konstantinopol'e sürü götürürüm. Nasıl yardımcı olacağım? Tamam. Konstantinopol'e bir gidelim. Henüz daha İstanbul değil çünkü. Ufak tefek görevleri ırk ayırt etmeden tamamlamamız lazım çünkü. Tabii ki o aralıkta şu yağmacılara çökeceğim. İki görevi aynı anda elden çıkartırsam iyi olur canım. Saldırın direkt ya. Zaten atlı okçuyuz büyük bir kısmımız. Şu arkadaşlar da hayatta kalırsa güçlenir. Şu an raconumuz o yönde çünkü. Normalde şimdi ben Native'deyken biliyorsunuz bir süre tek geziyorum çünkü hani kimse bana bir şey yapamıyor, ancak bu modda o tek gezme işini bir atlayacağız gibi. Herkes güçlü abi yani ve biz çok güçsüzüz. O yüzden erken aşamada asker kullanmaya başlayacağım. Değil mi Çapulcu? Native'den geriye bir siz <laughs> kaldınız zaten. Hop hop bir taşla on altı vurma be adam. Güzel güzel okçuluk oturuyor. Hala daha oturma aşamasında tabii. Kaç yaralısınız? iki. Tamam. Bir ikiniz daha yaralanırsa müteşekkir olacağım. Üstünde iki ok var mı? Yok. Hemen ölmeyi seçtin. Sen? Seni yaralayabilirim. Güzel. Şu çocukları da hızlıca halledeyim. İki görevi aynı anda tamamlayacağım. Korkmuştum bölüm bitmeden böyle gariban kalacağız diye ama sıkıntı yok.
İhtiyacım kalmadı ya, öldürebilirim artık. Değil mi canım? Yazık ya adam. yedi tane atlı okçunun arasında kalmış. Hatta sekiz. Üzücü. Bizim için değil tabi. İki Türkmen de ölmemiş. Çok güzel. Şu gıdaları saklayayım. Koyunları zaten teslim edeceğim. Konstantinopol yolunda gidelim bakalım. Seviyemi yine demirciliğe vereceğim. Dayanıklılığı son vereceğim puanı da veriyorum. Şu an yay ve dayanıklılık becerim nihai hedefine ulaştı. Buradan gelecekleri güce vereceğim. Bir bakıyorum, dayanıklılık var. Bir saniye. Neredeydi ya? Dayanıklılık. Ben kör mü oldum? Bir saniye kardeşler. Tamam, zaten bunu yüzde yüz alacağım. Buradan güç alacağım. Gücüm otomatik olarak dörde kadar çıkacak anlayacağınız. Aynen öyle. Gücümü altı yapacağım ve çift elli bir silah kullanacağım. Geriye kalan bütün becerilerimi sosyalliğe vereceğim. Vekil içinde bir yoldaş bulacağız tabi. Umarım bulacağız. Çok özür dilerim. Bir telefonum çalıyor. Kesinti için tekrar özür dilerim. Canım benim, kolay gelsin. İleride buralar bizim olacak ama kimseye söyleme, tamam mı? Ay, şu koyunları al canım benim. Sağ ol, görüşürüz. Bu arada Konstantinopol'den bize vermek istediğiniz bir hediye var mı? Oyunun kaydı da uzun sürüyor kardeşler. Bir bakalım abi. Ticaret piyasasına bakalım. Dönüşte birkaç balık alabilirim yanıma. Ya şu an ticaret becerim artmaz ama burada ticaret kısımlarını atlamayacağım çünkü çok farklı. Hani şu an birkaç balık alarak başlayayım ağırlığımı geçmeyecek şekilde. Pardon, boğazım kötü de biraz. Arada sırada kapatabiliyorum mikrofonumu. Birkaç balık alalım. Hani cebimize para girmesi için yapıyorum bunu. Şu an ticaret becerim artmaz zaten. İzciliğim birazcık artmış, o güzel. Buraya kaça satabiliyorum balıkları mesela? Şunu vereyim de. Tamam, balıkların birkaç tanesini vereyim abi. Cebimize paramız girsin. Bu seride ticaret yaparken dediğim gibi atlamayacağım ticaret kısımlarını. Çünkü cebime para girmesi lazım ama Native'deki gibi sabit bir ticaret yok burada. Hiç bilmiyorum ne yapacağız, ne edeceğiz. Gezeceğiz, birlikte öğreneceğiz. Ne olacak, ne bitecek bunu birlikte yaşayacağız abi. O yüzden seri içerisinde olacak. Mesela Ankara'ya balık bence pahalıya gidebilir. Yok, gitmedi. Bir iki peynir vereyim. Ya şu an maksat bizimkilerin günlük maaşları çıksın yani. Yoksa çok da önemli değil.
Canım benim.
It's been a
Keçi Emirhan. Buyur. Son iki adamım burada. iki bin sekiz yüz dinar veriyorsun. Ben de seni seviyorum. Umarım ileride daha çok çalışırız. Şu an bana resmen dedi ki, kardeş dedi, danışmentliler sana yanlış yaptı. Birkaç tane adam alman için ben sana paranı vereceğim dedi. Şöyle bir dört tane alayım. Klanım da seviye atlamış. Şu yağmacı arkadaşa da yol verelim. Türk soylularını şu an seviye atlatamıyorum. Çünkü savaş atı istiyorlar. Ancak şöyle bir yirmi otuz tane atlı okçu alabilirsem yanıma birçok görevi rahatlıkla yapabilirim. Tabii şunları da alayım. Çünkü o kadar da param yok. Yani şu an ne yapacağız? Şu an kendimizi kanıtlamak için birçok görev alacağız kardeşler. Ne bileyim, ticaret kervanlarını koruyacağız. Haydutları öldüreceğiz. Çünkü kendisini kanıtlamayan bir adama kimse ama kimse itimat etmez bu memlekette. Ki az önce gördünüz, sırf tanınmadığımız için. Hop dedi, genç adam gel bakalım buraya dedi. Alacağını aldı ve gitti adam. Umurunda değiliz. Bir daha görse bir daha yapar. Ha, birkaç kişi götürdük tabii. Aha. Şu bozkır haydutlarını hemen bir bulacağım. Çok güzel. Bölüm bitmeden bir haydut üssünü daha yok edelim. En azından kendimizi tanıtmamız için böyle şeyler şart kardeşler. yüzde yüz yapmam lazım bunları. Çocuklar, bir tanışalım bakalım şu arkadaşlarla. Hmm. Ne güzel dinleniyordu öyle ya, duvara yaslanmış. Vurun bakalım. Tamam tamam, ben vururum bunu. Atletizm de gelişir bir yandan. Okçuluk becerim çok hızlı artıyor. Okçuluğu direkt fullleyeceğim bu seri çünkü savunmasızım. Elimdeki en büyük yeteneğim okçuluk. Okçuluğu hemen fullleyeyim ki en azından kendimi ve bizimkileri koruyabileyim abi. Canım, merhaba. Gel bakalım. Yok yok tamam. Okçuluk oturdu. Ya beceri yüze geldikten sonra zaten hani basit bir yayınız bile olsa çok kötü olmadığı sürece attığınız ok hedefinize gidiyor. Tabii ki hani bireysel beceriniz de önemli ama büyük oranda isabetiniz artıyor. Değil mi canım? Bence de öyle. Gel bakalım. Üzücü. Şu üçünü de halledeyim. Düelloyu da tekrar kazanırım umarım. Çünkü bir tane bile vursa öleceğim. Hallederiz ya. Umarım hallederiz yani. Bir bölümde iki kere dayak yemek istemiyorum. Hatta bir de arenada düştüm. Üç olur bu. Çocuklar nerede bunlar? Ha, biri şurada. Canım hiç hareket etme bakayım. Hop. Yok. Yayımın isabetsizliği tuttu.
Çocuklar sağ mı? Aynen, bir tanesi orada. Ben çağırayım sizin için. Hadi bunu da siz vurun. Vuramadınız oğlum. Neyse, canınız sağ olsun. Güzeliz ha. Hala çok genciz abi bir de. Hani düşe kalka büyüyeceğiz. Baksanıza daha sakalımız şey olmamış, çıkmamış. Bir tek balık sırtı saçlarımızla geziniyoruz yani memlekette. Elbet tanıtacağız tabii kendimizi. Canım, görüşürüz. Atletizmin ve okçuluğuma kattığın katkı için teşekkür ederim. Adama baksana, kırk yaşına gelmiş artık. Öldü ölecek, hani miadını doldurmuş. Hala daha haydutluk yapıyor. Hani hiç mi emekliye ayıracak paran olmadı demezler mi adama? Bence derler. Korktum bir yana. Hani tak diye vuracak sandım. Rahat olun, rahat olun, rahat olun kardeşler. Askerlerime söyledim bunu. Şunları tabii ki tutsak alacağım. Büyük ok çantasına gerek yok. Tabii ki bu loot'un hepsini alacağım. Bozkır satarız. Kayıt süreme bakıyorum. Evet, neredeyse otuzuncu dakikadayız. Bir turnuva bulayım, sonrasında bölümü bitireyim. Gelecek bölümü gözümüzü turnuvayla açalım. Tabii ki becerilerimi de dağıtayım. Birlik büyüklüğünü kesinlikle alacağım. Zırh ağırlığım düşsün. Şu andan itibaren ticareti fullleyeceğim. Sonrasında atletizmimi fullerim. En son belki cazibemi fullerim ki mecbur zaten cazibe. Evet, mecbur kalacağım bir noktadan sonra. Şimdi dört, sekiz, on üç, yirmi iki seviyeye kadar hızlıca çıkarım. yirmi yedi seviyede de çift elleme fulllemiş olurum. Ondan sonrası zaten kıyameti kopartırım abi Anadolu'da. Günlük birlik ücretim çok yüksek. Savaşlardan kazandıklarım bizimkileri idare etmeye yetecek mi diye bir merak etmiyor değilim. Şu balıkların hepsini bir vereyim. Zeytinleri de vereyim. Geriye kalan her şeyi verdiğimde tamam ya. Bir şekilde idare ederiz. Ama bu bölümün sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Son ana kadar izlediğiniz için ayrıca çok teşekkür ediyorum. Ek olarak tekrar hatırlatmakta fayda var. Eğer sonuna kadar izlediysen bölümü etkileşim vererek destek olursan çok sevinirim kardeşim. Gelecek bölüm görüşürüz. Esenlikler.